Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için bugün harika bir pilav tarifim var. Bulgur pilavı yapacağız. İçine kattığım malzemelerle gerçekten çok e, lezzetli ve besleyici bir pilav oldu. Sizin de beğeneceğinize eminim. O yüzden tarifini vermek istedim. Yapılışı da çok kolay. Malzemelerimiz iki su bardağı pilavlık bulgur kullandım. Ayrıca dört yemek kaşığı kadar yeşil mercimeğim var. Yeşil mercimeği üzerine geçecek kadar su ekleyip kaynadıktan sonra beş altı dakika kadar pişirip kara bir suyu çıkıyor. Onu süzdüm ve o şekilde kullanıyorum. Hem birazcık pişirmiş oldum, dişe gelecek şekle geldi ve böylelikle pilavla da aynı anda pişecek. Hem de kara suyundan kurtulmuş olduk. bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ, E, ayrıca bir domates, iki e, yeşil biber, köy biberi e, ve bir kuru soğanla tuz ve e, karabiberimiz var. Evet, yapılışına geçelim. E, bu pilavımızda malzemeleri biraz iri e, doğrayacağız. Böyle e, pişerken ve yerken gözle görülür e, irilikte olacak, dişe gelir e, vaziyette olacak. E, onun için iri küpler halinde kuru soğanlı ve yeşil biberleri ve domatesi e, doğruyoruz. Şimdi burada malzemeleri miktarları e, kesinlikle sizin zevkinize kalmış. Ben burada köy e, biberi kullandım. İsterseniz sivri biber, acı biber e, kullanabilirsiniz. Malzemeleri e, biraz çoğaltabilirsiniz. E, sonuçta e, yeşil biber yakışıyor. Bu köy biberleri bence yeterli geldi ama isterseniz üç taneye de çıkarabilirsiniz. Yine domatesi isterseniz e, birkaç tane kullanabilirsiniz. E, yine isterseniz hepsini küp doğrayıp ya da e, birazını küp doğrayıp diğerini e, rendeleyerek kullanabilirsiniz. Burada her şey sizin damak zevkinize kalmış e, durumda. Önemli olan e, bu malzemeleri yemeğe katmak ve e, lezzetli bir yemek ortaya çıkarmak. Evet, hazırlık aşamasından sonra yapımına geçiyoruz. Tenceremize yağ ekleyelim ve yağ eriyene kadar e, bekleyelim. Bu arada yağla da ilgili söyleyeceğim bir şey var. E, isterseniz hepsini sadece tereyağı ya da sadece sıvı yağ olarak kullanabilirsiniz veya ikisini eşit miktarda da kullanabilirsiniz. Hatta isterseniz tereyağını bir yemek kaşığı daha arttırabilirsiniz eğer böyle daha yağlı bir pilav seviyorsanız. Evet, kuru soğanı kattıktan sonra pembeleşene kadar beş altı dakika kavurup daha sonra yeşil biberimizi de ekleyelim. Yine onu da ara ara karıştırarak e, yine bir beş altı dakika kavuralım ve e, domatesimizi ekleyelim. Bütün malzemeleri aynı işlemi yapıyoruz. Onu da birazcık bir beş altı dakika yine pişirelim. Ve piştikten sonra bulgurumuzu ekleyelim. Bulguru da e, bir yine beş altı dakika e, karıştırarak kavuralım.
Son malzememiz olan e, yeşil mercimeğimiz var. Bulguru kavurduktan sonra yeşil mercimeği de ekleyelim. E, bu arada bulgur gerçekten çok iri, kocaman, e, güzel bir pilavlık bulgurdu. Ve çok bereketli, kocaman bir tencere bulgur oldu. E, yeşil mercimeği de ekledikten sonra tuz ve karabiberi ekleyelim. E, bir e, tatlı kaşığı tuz katmıştım ama daha sonra yarım e, tatlı kaşığı daha ekledim, bir buçuk e, olarak ve bir çay kaşığı da e, karabiber ekledim. E, siz e, önce birazını ekleyip suyunu döküp iyice karıştırdıktan sonra tadına bakın. Tuzu yerinde değilse biraz daha ekleyebilirsiniz. Ve e, dört su bardağı e, suyu sıcak veya soğuk fark etmez ekledikten sonra kaynamasını bekleyip altını kısarak yaklaşık yarım saatte otuz dakikada benim e, bulgur, bulgurum pişmiş oldu. Suyunu iyice güzelce çekmiş oldu. Siz de yine e, arada tadına bakarak piştiğinden emin olana kadar e, kısık ateşte pişirmeye devam edin. Biliyorsunuz tahıllarda pişme zamanı ve e, su çekme oranı değişkenlik gösterebiliyor. Onun için tadına bakın. E, gerekirse biraz daha sıcak su ekleyebilirsiniz. Yine isterseniz su yerine et suyu tercih edebilirsiniz. Efendim şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.